Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere hem görüntüsü hem de lezzeti muhteşem bir tatlı tarifiyle geldim. Kakaolu fincan tatlısı yapacağız. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle bir litre sütü tenceremize alalım. Üzerine üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı da buğday nişastası ekliyorum. Dilerseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Bu arada kaşıklarınızı çok fazla tepeleme doldurmayın. üç yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Bir tane yumurta sarısı ekledim. Ve bir su bardağı da toz şeker ekliyorum. Ocağın üzerine almadan bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. İçinde hiç topak kalmaması için. Sonrasında ocağın üzerine alacağım ve hiç bırakmadan sürekli karıştırarak pişireceğim. Karıştırmayı kesinlikle bırakmayalım. Aksi takdirde dibine tutabilir ve aynı zamanda içinde topaklanmalar da oluşabilir. Kaynamaya ve koyulaşmaya başladı. Şöyle bir dakika daha kaynattıktan sonra ocağın altını kapatacağım. Sıcağıyla hemen içerisine seksen gram sütlü ya da bitter çikolata ekleyebilirsiniz. Ben bitter kullandım. Sizler dilerseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolata eriyene kadar karıştıralım. Bir paket de vanilin ilave ediyorum. Hızlı bir şekilde fincanlara koymamız gerekiyor. Çünkü çok çabuk bir şekilde katılaşıyor kıvamı. O yüzden fincanlarınızı önceden hazırlayın. Sonra pişirme işlemine geçin. Fincanlara boşaltmadan önce mutlaka sudan geçiriyoruz. Ben böyle büyük boy kahve fincanları kullandım. Sizler dilediğiniz fincanı tabii ki kullanabilirsiniz. Sonrasında hazırlamış olduğumuz kakaolu bu muhallebiyi fincanlarımıza ağzına kadar gelecek şekilde dolduralım. Eğer böyle kahve fincanı kullanmak istemezseniz e, su bardağıyla da yapabilirsiniz. Onlarla da gayet güzel oluyor. Bütün fincanlarımı aynı şekilde doldurmaya devam ediyorum. Bu arada e, bunun sade versiyonu, yani beyaz olanı daha önce kanalımda paylaştım. Onu da videonun sonuna ekleyeceğim. O da çok güzel oluyor. E, Bunu da kakaolu olarak hazırlamak istedim. İkisi de gayet güzel oldu. Fincanları doldurduktan sonra üzerlerini düzeltmek için bir kaşığı ıslatıp e, tersiyle düzeltiyorum. Bu şekilde üzeri daha pürüzsüz olacaktır. Eğer suyla ıslatırsanız kesinlikle yapışmıyor.
Üzerinde düzelttikten sonra oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda ve sonrasında buzdolabına kaldırıp en az iki saat boyunca buzdolabında dinlenmesini bekleyelim. Yaklaşık iki üç saat sonra artık buzdolabından çıkarıp bir çay kaşığını suyla ıslatarak kenarlarından geçin ve kolay bir şekilde kendini bırakıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bolca Hindistan cevizine bulayacağım ve servis tabağıma alacağım. Bu arada Hindistan cevizi şart değil. Dilerseniz e, bisküviyi rondodan geçirip ona bulayabilirsiniz. Veya fındık, cevizi yine aynı şekilde rondodan geçirerek ona bulayabilirsiniz. Toz yeşil fıstıkla çok güzel olur. E, alternatif olarak e, dediğim gibi evinizde olan malzemelerle hazırlayabilirsiniz. Sadece çıkartırken dediğim gibi çay kaşığını ıslatıp kenarlardan geçmeniz yeterli. Çok kolay bir şekilde çıkaracaksınız. Oldukça yapımı pratik ama hem sunum olarak hem de lezzet olarak çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden destek veren, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, tatlılarımın hepsini bu şekilde hazırladım. Servis tabağıma koydum. Ben üzerlerini narla süsledim. Çok da yakıştı. Sizler dilediğiniz meyveyle süsleyebilirsiniz. Üzerine böyle çilek de çok güzel yakışıyor. Dediğim gibi dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Evet, bu nefis tatlımız hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da fikir vermiş olursunuz. Evet, hemen şöyle son halinde sizlere gösterip bir de kıvamını göstereceğim. Evet, tatlımızın kıvamı da bu şekilde oldukça güzel, inanılmaz lezzetli oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Tarifle ilgili aklınıza takılan sorular varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Bu arada bunun gibi daha birçok e, sütlü tatlılar, birbirinden güzel şerbetli tatlılar ve e, çay saati ikramları kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın lütfen.
Eğer yapmamı istediğiniz başka tarifler varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Ben de sizlerin isteği doğrultusunda tarifler çekmeye çalışırım. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.